Değerli basın mensupları, kıymetli Iğdırlı hemşehrilerim. Serhat şehrimiz Iğdır'ımızın asayiş ve güvenlik durumu ile ilgili sizleri bilgilendirmek amacıyla aylık olarak düzenlediğimiz asayiş ve güvenlik toplantımı, toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu vesileyle tüm şehrimizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyor. iki bin yirmi beş yılının Iğdır'ımıza, ülkemize, aziz milletimize ve tüm insanlığa barış, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. Yeni yılın şehrimizde dayanışma ve kardeşlik ruhunu güçlendirmesini, hepimize sağlık ve başarı getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Yaptığımız çalışmalara ilişkin bilgi vermeden önce, şehrimizin güvenini sağlamak adına gayretle ve özveriyle çalışan tüm güvenlik güçlerimizi ve kamu görevlilerimizi tebrik ediyor, baş çalışmalarında başarılar diliyorum. Güvenlik güçlerimiz gayretle çalışıp Iğdırlı hemşehrilerimizle iletişim içerisinde suç ve suçlu ile mücadelede büyük başarılar elde etmiş ve elde, et, elde etmektedir. Iğdır'ımızın huzur ve güven şehri olması için suç ve suçluyla mücadele verdikleri destekten dolayı Iğdırlı hemşehrilerime canı gönülden teşekkürlerimi sunarım. Sunumum iki parçadan oluşacak. Birinci parçamız bir aylık değerlendirmemiz, yani Aralık ayı içerisindeki değerlendirmemiz. Sonra ikinci kısmında da bir yıllık toplam değerlendirmemizi içerecek. Aralık ayı içerisinde yaptığımız faaliyetleri sıralarsak, terörle mücadele kapsamında on sekiz küçük çaplı operasyon icra edilmiştir. Gerçekleştirilen operasyonlarda iki, olayda dört şahsa adli işlem yapılmıştır. Aranan şahısların yakalanmasına yönelik çalışmalar neticesinde bir şahıs yakalanarak ceza infaz kurumuna teslim edilmiştir. Narkotik suçlarla mücadele şube müdürlüklerimizin yaptığı çalışmalar. Gerçekleştirilen operasyonlarda yüz yirmi dört gram esrar, yüz yirmi sekiz gram metamfetamin, kırk adet sentetik ecza, yirmi üç adet ekstazi elde edilmiştir. Uyuşturucu madde ticareti yapan şahıslara yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda adli makamlara intikal ettirilen yirmi uyuşturucu tacirinden onu tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir. Göçmen kaçakçılığı suçlarıyla mücadele kapsamında gerçekleştirilen operasyonlarda on beş şahsa adli işlem yapılmış, sekiz şahıs tutuklanarak cezaevine gönderilmiş, altı şahıs hakkında da adli kontrol şartıyla gözetim kararı verilmiştir.
üç Afganistan uyruklu şahsa resmi belgede sahtecilik, sahte pasaport suçundan adli işlem yapılmıştır. doksan altı düzensiz göçmen yakalanarak geri gönderme merkezine teslim edilmiştir. Kaçakçılık suçlarıyla mücadele kapsamında gerçekleştirilen operasyonlarda iki bin yedi yüz kırk yedi adet sigara, on adet elektronik sigara, kırk altı buçuk kilo tütün, bin sekiz yüz otuz beş litre akaryakıt, otuz beş şişe ve doksan iki litre alkol, dokuz adet cep telefonu, on altı buçuk kilo kaçak gıda maddesi, dokuz adet tabanca, bir adet tüfek olmak üzere çok sayıda suç unsuru ele geçirilmiş olup, bu kapsamda elli üç şüpheliye adli işlem tesis edilmiştir. Asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında son bir ayda gerçekleştirilen operasyonlar ile yüz on bir aranması olan şahıs yakalanarak cezaevine ve adli birimlere teslim edilmiştir. Asayişe müessir suçlara karıştığı tespit edilen otuz altı şahıs tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Trafik düzen ve güvenliğinin sağlanması için yirmi dört bin iki yüz doksan altı araç son bir ayda kontrol edilmiş, beş milyon beş yüz yetmiş yedi bin yüz yirmi dört T L ceza işlem uygulanmış, yüz otuz yedi araç trafikten men edilmiş, kırk altı yaralamalı trafik kazasına müdahale edilmiştir. Ben emeklerinden dolayı güvenlik güçlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Son bir yılın değerlendirmesi bizim için önemli. Hem emniyetimiz hem jandarmamız özellikle uyuşturucuyla mücadele başta olmak üzere hemen hemen her alanda yüzde yüzlük başarıyla her alanda etkin olmuşlar. Vatandaşlarımızın can güvenliğini, huzur ve asayişi sağlama noktasında olağanüstü gayretler sergilemişlerdir. bir Ocak otuz bir Aralık arasında son bir yıl içerisinde terörle mücadele kapsamında sekiz orta çaplı iki yüz elli iki küçük operasyon icra edilmiş. Operasyonlar sonucunda iki tane Kalaşnikov piyade tüfeği, beş şarjör, yüz elli fişek, on kilogram amonyum nitrat, sekiz tüp ele geçirilmiştir. Gerçekleştirilen operasyonlarda yirmi oda, toplam yirmi yedi olayda kırk şahsa adli işlem yapılmış. Şahıslardan on beşi tutuklanarak ceza infaz kurumlarına teslim edilmiştir. Aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar neticesinde terörden aranan dokuz şahıs yakalanarak ceza infaz kurumuna teslim edilmiştir.
Narkotik suçlarla mücadele bizim en önemli önceliklerimiz arasındadır. Bu son bir yıl içerisinde gerçekleştirilen operasyonlarda yüz dokuz kilo iki yüz gram esrar, iki yüz elli dokuz kilo yüz gram metamfetamin, yüz yirmi altı gram eroin, bin üç yüz otuz iki adet kök Hint keneviri, üç bin yedi yüz doksan iki adet sentetik ecza, kırk bir adet kırk bir gram bonzai, otuz dokuz adet ekstazi, elli dört gram afyon sakızı maddesi ele geçirilmiştir. Uyuşturucu madde ticareti yapan şah-, yapan şahıslara yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda adli makamlara intikal ettirilen iki yüz yirmi beş uyuşturucu tacirinden doksan dördü tutuklanarak ceza evine teslim edilmiş, geriye kalan gözetim şartıyla takip edilmektedir. Göçmen kaçakçılığı suçlarıyla mücadele kapsamında göçmen kaçakçılığı suçundan yüz altı şahsa adli işlem yapılmıştır. kırk altı şahıs tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. otuz beş şahıs hakkında adli kontrol kararı verilmiştir. otuz iki olayda elli iki Af- Afganistan uyruklu şahsa resmi belgede, belgede sahtecilik suçundan, sahte pasaporttan dolayı adli işlem yapılmıştır. yedi yüz altmış yedi düzensiz göçmen yakalanarak geri gönderme merkezine teslim edilmiştir. Olağanüstü gayretlerinden dolayı jandarmamıza ve emniyetimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Kaçakçılık suçlarıyla mücadele kapsamında gerçekleştirilen operasyonlarda son bir yıl içerisinde yetmiş iki bin yedi yüz altmış dokuz adet sigara, iki yüz otuz beş adet elektronik sigara, on bir adet elektronik sigara kartuşu, altmış yedi bin yüz seksen adet makaron, sekiz yüz elli bir kilo beş yüz gram tütün, otuz dört bin yüz doksan altı litre kaçak akaryakıt, yüz seksen yedi şişe alkol, beş yüz otuz sekiz litre sahte alkol, yüz kırk yedi adet cep telefonu, on dört adet tarihi eser, iki yüz elli yedi adet kaçak sikke, beş kilogram sahte altın, iki yüz elli dört kilogram kaçak, kaçak gıda maddesi, sekiz yüz doksan altı adet muhtelif M T A, kırk dokuz bin beş yüz doksan dokuz adet ilaç, elli dokuz adet tabanca, bunun on yedi tanesi uzun namlulu ve bin yüz seksen adet silah mühimmatı olmak üzere çok sayıda suç unsuru geç-, ele geçirilmiş olup, bu kapsamda yedi yüz otuz dokuz şüpheliye adli işlem teşhis edilmiş olup, bu şahıslardan elli dördü tutuklanarak ceza infaz kurumuna teslim edilmiştir. Asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında son bir yıl içerisinde bin iki yüz doksan altı adet aranması olan şahıs yakalanarak cezaevlerine ve adli birimlere teslim edilmiştir. Bu aranması olan şahısların yakalanması özellikle ilimizde suç oranlarının azalması açısından son derece etkili olmuştur. Asayişe müessir suçlara karıştığı tespit edilen toplam üç yüz doksan altı, üç yüz doksan sekiz şahıs tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Trafik düzen ve güvenliğinin sağlanması kapsamında il genelinde trafik birimlerimizce toplam üç yüz beş bin yedi yüz altmış araç ve sürücü kontrol edilmiştir. Toplam bir yıl içerisinde elli üç milyon üç yüz yirmi bir bin beş yüz altmış T L ceza işlemi uygulanmış. Toplamda bin dört yüz otuz araç trafikten men edilmiştir. İlimizde dört yüz elli dört adet yaramalı trafik kazasına müdahale edilmiştir. Son bir yıl içerisinde iki milyon yüz on altı bin doksan dört şahıs sorgulanmış. Toplamda dört yüz yirmi dört bin iki yüz elli yedi adet araç sorgulanmış. Bu sorgulamalar neticesinde iki yüz otuz üç kayıp şahıs bulunmuş. Yoklama kaçağı olarak da iki bin dokuz yüz altmış üç şahıs tespit edilmiştir. Umuma açık yerlerin vatandaşlarımızın huzur ve güvenliği için denetlenmesi hususunda ise kahvane, kahvahanelerimiz son bir yıl içerisinde otuz altı bin yedi yüz doksan yedi adet denetlenmiş. Park ve bahçelerimiz yedi bin sekiz yüz otuz sekiz kez denetlenmiş. Kafe ve restoranlar on dört bin on dokuz adet denetlenmiş. İnternet kafe, oyun salonu ve büfelerde bin iki yüz kırk dört adet denetlenmiştir. Bu noktada suç ve suçluların engellenmesi, onlarla etkin mücadele edilmesi için bize destek olan kıymetli Iğdırlı hemşerilerimize, emniyetimize, jandarmamıza, değerli personelimize, İl Emniyet Müdürümüze ve komutanımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Kıymetli hemşerilerim, vatandaşlarımızın desteği ve güvenlik güçlerimizin özverili çalışmaları sayesinde yılbaşı gecesi ilimizde herhangi bir olumsuz olay yaşanmamış, yeni yıla sükunet ve huzur içinde girilmiştir. Bu huzurlu ortamı sağlamasında emeği geçen tüm güvenlik güçlerimize ve sorumluluk bilinciyle hareket eden vatandaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Şehrimizin huzuru ve güvenliği için iki bin yirmi dört yılında büyük bir azim ve kararlılıkla yürüttüğümüz mücadelemizi iki bin yirmi beş yılında daha da güçlendirerek devam ettireceğiz. Terörden uyuşturucu ile mücadeleye kadar her alanda sağlanan başarıları ileriye taşımak ve şehrimizin huzur ortamını korumak için çalışmalarımızı daha da arttırarak devam ettireceğiz. Sözlerimin sonunda mübarek üç ayların tüm insanlık için barış, huzur, kardeşlik dolu bir dönemin başlangıcı olmasını temenni ediyorum. Ramazan ayının müjdelecisi olan bu mübarek günlerin hayırla hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Beni dinlediğiniz için, katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.